Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size Alman evleri nasıl oluyor? Ev tutarken başınıza neler geliyor? Bunlardan kısaca söz edeceğim. Öncelikle bura benim evim. Hemen göstereyim böyle. Girmiş olduğunuz evde yerde lamine parke olmaz, bu bir. Mutfakta mutfak dolabı olmaz, bu iki. Duy ve lamba olmaz. Kesinlikle evi boş inşaat halinde alıyorsunuz. Bir diğer husus, Almanya'da daha doğrusu bu bizden kaynaklı bir durum. Türkiye'den, Arap ülkelerinden gelen insanlar artık ev sahibi olanlar daha doğrusu evi hava parası karşılığında veriyorlar. Bu normalde Almanya'da suç ama bunu yapıyorlar. Ve ne kadar hava parası alıyorlar? 5000 euro hava parası istiyorlar. 3 kira istiyorlar. Bir de evi dayayıp döşersen 15.000 euroya mal oluyor. Ya.